Borsacı Şevki Hoca'nın borsaya ilgi duyan kadınlara harika bir haberi var. Uzun zamandır verdiğim eğitimlerde şunu gözlemledim. Kadın öğrencilerim erkek öğrencilere göre daha kolay, daha hızlı, daha pratik bir şekilde bu işi öğreniyor arkadaşlar. Grafiktir, görseldir, o mu bu mu seçim yapmadır. Kadınların doğası da zaten birçok seçenek arasından optimum olanı bulmak üzere kurgulandığı için sayılarla, rakamlarla, şirket hikayeleriyle çok daha kolay içgüdüsü olarak bunu öğrenebiliyorlar. Ama açık konuşmak gerekirse hayatın bütün zorlukları modern kapitalist dönemde kadınların üzerinde. Kadınlar artık iş dünyasına girdi. Evet, meslek sahibi oldular. Evet, kazanıyorlar. Bu sebeple maaşlar da aşağıya düştü. İşçilik ucuzladı. Bir yandan ne oluyor işte anne oluyor değil mi? Çocuk sahibi oluyor. Zaten boşanmalar koronadan sonra rekor sayılara çıktı. Pek çok kadın pek çok sorumluluk arasında aile ilişkileri, çocukları, bir taraftan da iş hayatı arasında koşturmaca içerisinde çok yoğun tempoda borsada paranın kolay kazanma yollarına vakit harcamıyor arkadaşlar. Bazı kadınlar var ki ya doğru erkeğin yanında ya da işte nedir? Finansal okur yazarlığı var. Paranın değerini biliyor, paranın ederini biliyor, parayı nasıl çoğaltacağını biliyor. Güçlü kadınlar, güçlü yarınlar mottosuyla kadınlar için finansal okuryazarlık eğitimini sadece 20 kişilik çok uygun bir fiyata CreaMind platformunda çıkardım sizler için. 500 liraya yani bugün karnınızı bile doyuramazsınız. Yani siz otururken, yolda gezerken bile zaten 500 lira günlük harcıyorsunuz. Dolayısıyla hiçbir şey değil. Aslında temsili bir miktar açıkçası. Eğitimde 6-7 kontenjan çoktan satıldı. Geri kalan 13-14 kişi için hemen aşağıdaki linkten tıklayabilirsiniz. Sizlere bu işi öğreteceğim. Hiç zor değil, hiç karmaşık değil. Lise mezunu olmanız yeterli.